on sekiz dakika kuralı, bir kişinin dikkatini ve verimliliğini artırmak amacıyla ortaya atılmış bir zaman yönetimi tekniğidir. Bu kurala göre, gün içinde belirli aralıklarla on sekiz dakikalık odaklanma süreleri planlanır ve bu süre boyunca yalnızca tek bir işe yoğunlaşılır. Sosyal medyada, özellikle üretkenlik ve kişisel gelişim içerikleriyle ilgilenen kullanıcılar arasında hızla yayılan bu yöntem, kısa sürede popülerlik kazanmıştır. Kullanıcılar, deneyimlerini ve elde ettikleri sonuçları paylaşarak kuralın daha geniş kitlelere ulaşmasına katkı sağlamıştır. Böylece on sekiz dakika kuralı, günümüzün yoğun dijital ortamında etkili bir odaklanma stratejisi olarak öne çıkmıştır. on sekiz dakika kuralı olarak bilinen bu iddianın, bilimsel bir temeli ya da güvenilir bir kaynağı bulunmamaktadır. Araştırmalar, bu tür popüler kuralların çoğu zaman bilimsel verilere dayanmadan yayıldığını göstermektedir. Bu nedenle, benzer iddialarla karşılaşıldığında dikkatli ve sorgulayıcı olmak önemlidir. Bilimsel doğruluğu kanıtlanmamış bilgileri uygulamadan önce, güvenilir kaynaklardan teyit edilmesi önermekle birlikte, bence en azından hedeflerinize ulaşmak için bir başlangıç noktası olabilir.